Selam, bugün benim Darryl'ımı 1000 kupa yapmaya çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Hadi yüklen, yüklen, yük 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 yüklen, yüklen. Yani bu aralar işler güzel gidiyor. O yüzden mutluyum bu videoyu çekerken. Hadi koltuğu patlatmaya çalışayım. En iyisi koltuğu alırsak bence güzel olabilir. Al, bir deneyeyim. Alırım. Ultim dolacak. Ultim dolursa alırım. Doldu, tamam, aldım. Basit. Basit. GG. Aldık. İnşallah Allah güzel yapabiliriz. 1000 kupayı. Yani ben yani bilmiyorum. Ayrıca daha önceki videomda söylediğim gibi Poco'yu 1000 kupa yapacağım ama o çok çabuk bir zamanda olmayacak muhtemelen. Yani o kadar hemen gelmeyecek. Haberiniz olsun. Ama baya baya bir daha çok 1000 kupa yapma videoları gelecek bundan sonra. Haberiniz olsun. Yani zaten videoyu böyle bir haftada bomba kadar her böyle bir iki haftada göndereceğim ama gönderdiğimde de bayağı çok video göndereceğim ve alayım şunu da. Konuşurken daldım da. Melodi bana saldırma lütfen Melodiciğim. Melodiciğim. Ah be ya. Kupa aldık mı? Kupa aldık mı? Yes, almışım. Güzel. Yani bir de yani 55.000 oldum. Doğru hatırlamıyorsam. Neyse de. Ya Ali var ya. Ali çok sıkıntı olacak bize. İki tane hem de var. Ali'ler sıkıntı. İyi ki melekler vs şeytanlar şeyi burada yok. Yoksa net ölmüştük. Hadi 7 Ali patlatabiliyoruz çünkü böyleyken. Ayrıca bu videoda takım böyle teamer gibi davranmış olabilirim. O yüzden teamer demeyin. Ama sonra backstab hep yapmaya çalıştım da beceremedim yani. Ben teamer değilim. Teamer olmaya kandırıp ve patlatanım yani. Landanım. Haberiniz olsun.
Neyse de Fang'i alabilirsem çok güzel olacak. <laughs> Kandıralım hadi şu herifi. Yok, biraz yakınına gelseydim öyle vursaydık daha iyi olabilirdi. Fang'in ultisini aldı. Hayır ya, kit ya, kit ya. Acaba aksesuarımı bassaydım olur muydu? İşe yarayabilirdi sanki aksesuar bassaydım. Neyse de hadi devam edelim. Çok iyi gidiyor bence. Bir de bu videoyu editlemeden, yani bu videoyu yapmadan mı önce, editlemeden mi önce tam iyi hatırlamıyorum da ben yanlışlıkla Lily'yi yarışmalar oluyor ya günlük, onlara girmek yerine Showdown'a girmiştim yanlışlıkla ve kazanmıştım. Şu anda Lily en çok kupalı bin karakterim yani. O yüzden dolayı. Zaten ben bir kupaya, 1000 kupaya yeterince daha fazla kasmıyorum çoğu karakteri. Bush camping yapıyoruz bu arada şu anda. Kit buraya gelmesin. Güzel. Ayrıca 60.000 olmak için yapacağım şey şu, yani her karaktere en az 400 kupa yapmak. Çünkü 400 kupada maç atabiliyorsun böyle. Maç atabiliyorsun yani. Maç atabilmen için 400 kupa olması gerek karakterin, oynadığın karakterin. O beni çok sinir ediyor. O yüzden her karaktere 400 kupa yapacağım. Olay bu. Neyse de 5 kişi kalmış bile çok iyi. Hadi devam edelim. Hadi devam edelim. Orada birisi var mı? Kit benim üstüne ulti atarsa kaçabilirim. Şanslıyım. Tick'ten korkmuyor. Yani Kit'ten korkmuyoruz. Edgar'a hiperli ultimi alırsam güzel olur. Sıkıştırıldım ya. Vallahi buradan hayatta kalabilirsem çok iyi olur. İnşallah yapabilirim. Hadi. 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 Ah be ya. Hadi yapalım şu işi. Öldüm. Öldüm.
Kupa kazandım mı? <laughs> Bir kupa kazandınız. <laughs> Ya bazı şeyler çok komik gelebiliyor yani, komik olmasa da. Hadi. Yani Stu ve Mortis'ler biraz sıkıntı olabilir yani ultime karşı ama yine de yani halledebiliriz diye düşünüyorum. Şu Nita'yı patlatabilirsem, yok, kaçmam gerek. Bay bay. Bay bay Nita'cığım. Colt bana gelme. Colt bana gelme. Colt bana gelme lütfen. Colt Teamer'mış herhalde. Aynen, Colt Teamer. Lütfen birisi beni bulmasın, şu anda hazır değilim. Kaç kaç. Bu arada daha önce Darryl'ın bu aksesuarın mermisi bir sene deyince ultisi doldurduğunu hiç bilmiyordum yani. O da garip geldi bana. Çünkü yani 2020'den beri Brawl Stars oynuyorum ama ya da bunu bilmiyorum ya. Yani saçma geldi. Belki de yeni eklenmiştir. Artık bilmiyorum ama neyse de Bush camping taktiği bayağı kullanacağım. O yüzden bush camping yapması çok sıkıcı gelmesin diye bayağı bir böyle konuşacağım da. Hadi bir gidelim. Olamaz. Hayır Shelly. Yes. Neyse bilerek zaten şöyle kendimi öldürteyim. Güzel. Ya toksik pin atma. Bilerek öldürdüğümü zaten aşırı belli. Neyse de. Yani zaten Shelly'ye karşı ne yapayım ben Darryl'sam? Yani sonuçta. Hiper ulti Shelly'ye karşı ne yapayım? Yani pes ettim direkt. Zaten beleş kupa veriyor. Edgar çok sıkıntı. Edgar çok sıkıntı olacak. Griff. Ya Griff'in o kostümü bana bir karakter, başka bir oyun, Brawl Stars'tan başka bir oyundan bir karakteri andırıyor da. Zaten Brawl Talk'ta Marzio'nun oydu herhalde. Marzio'nun söylediği şey iyice o karakteri hatırlatıyor bana. Yani o karakteri de çok sevmiyorum yalnız. Yani öyle bir şey de var.
Neyse de hadi lütfen kazanayım, lütfen kazanayım. Kaç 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 kaç. O nasıl değdi? O nasıl değdi? Sorabilir miyim acaba? O nasıl değdi? Dur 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 dur. Ne yazıyordu orada? Dur. Ekran niye siyah oldu? Ekran niye siyah oldu? He. He, pardon. Arkadaşlar da kayıt kesildi durduk yere. Ama maçı kazandık işte yani. Söyleyebileceğim tek şey o. Kayıt kesildi durduk yere. Bilmiyorum neden olduğunu ama. Yani hatta kayıt kesildi değil de yani. Tabletim durduk yere kapandı. Tabletim kapanınca kayıt da kapandı. Kayıt kesildi o yüzden yani. Neyse de kaç kupaydım ya ben? Kaç kupaydım böyle? Ne kadar yaklaştık acaba 1000 kupaya diye merak ettim de. Hadi. Hop. Alabilirim aslında. Ama alamadım. Çok fazla kup var. Bana gelmiyorsa sıkıntı yok. Yok, Edgar'aymış. Hadi. Hadi. Edgar bana gel. Ya ben neden hiç bir şey yapamıyorum şu Leon'a? Onlara ya. Leonlar çok sinir bozucu geliyor bana. Neyse de. Stu umarım o kombinasyondan yoktur Stu'da. Çünkü beni bulur ve öldürebilir hemen. O kombinasyon varsa var ya. Uzun ultini uzun yapan şey ve duvar kırıcı varsa vallahi çok sıkıntıdayım şu anda. Bir de teamer'mış ha. Vallahi patlayatasım geldi iyice şimdi benim. Team bile yapamadı ki ama. Brra da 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 bu da bir tiba punk punk kıpık kıpık kı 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 kı. Nereye gittiğini sandı? Eski Leon değil bu artık. Eski Leon'daki gibi dibine girsen de görünmez değilsin artık ha. Persona kalırsa çok sıkıntı. Persona kalırsa çok sıkıntı. Ben suya Stu'ya hiper ultimi atarsam vallahi iyi bir olabilir. Ben neden orada aksesuar bastım bilmiyorum. Stu'ya hiper ulti basmam gerek yani kısacası. Zaten Pearl her türlü patlatır beni. Güzel.
Biliyordum işte bu. Bekle. Hiperini nereden aldı? Dur kupaya bakayım. Çok yakın. Çok yakın. Hadi yap. Yes be, çok yakın 1000 kupaya. Lütfen 1000 kupa yapabilirim. Darryl'ı uzun süredir 1000 kupa yapmak için bekletiyordum. Bu arada merak eden varsa söyleyeyim, yani spoiler gibi algılamayın da. Sonraki videolarda Kenji, Colt ve Shelly'yi de 1000 kupa yapmayı düşünüyorum. Colt ve Shelly yakın zamanda olmaz muhtemelen. Shelly olabilir ya da Kenji de, Colt hiç yakın bir zamanda olmayacak muhtemelen. Neyse de lobi çok dolu ya. Yani hala sadece bir kişi patladı. Lobi çok dolu. Yani bu bayağı bir sıkıntı. Bu arada orada Buzz ve Primo var. Onlarda backstab uygulamaya çalışacağım oyunun sonunda. İnşallah başarılı olabilir. Kandıralım bu heriflere. Kandıralım bunları. Ama şu anda olmaz yani. Canlarının az olması gerek. Sona kadarsa her türlü yapmam gerek. Neden? İnşallah herkes teamer değildir. Çünkü o zaman yani yapamam. Zaten Buzz veya hadi Primo'yu belki halledebilirim de Buzz aşırı sıkıntı. Hiperli ultimi alayım. Teşekkürler. Aga bir tane bir daha alayım ki iki ulti olsun bir yerine. Şöyle. Tık. Teşekkürler. Please. Ultimi verin. Teşekkürler. Hadi patlatalım şu Lili'yi. Patlatamadık. Hayır. Hayır. Yapmıyoruz Shelly. Hayır Shelly'cik. Hayır Shelly kuş kuş. Hali kuşçuk. Hayır kuşçuk. Lili'ye ikide bir aksesuar bastığı için bir şey yapamıyoruz. Zaten de Buzz aşırı sıkıntı ya. Bir tanesi böyle hiperli ultiyle basayım birazdan. Deneyeyim bir. 1, 2, 3. Ta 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 ta. Kit ulti basmayacaktı. Hayır. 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 Başarısız oldu. Kaçıncı oldum? 3 iyidir. 7 iyidir. Deneme. Yani başarılı sayılmaz ama yine de fena değil. Bir iki maç kaldı. Hadi yapalım şu işi.
Win streak nasıl? Ne kadar? Win streak ne kadar? Çok merak ettim. Ben şu şeyi alasım geldi bayağı bir patlatasım gerek. Tam gerek daha doğrusu hatta. Şu Penny'yi. Kit var şurada. Bir şey yapabileceğini sanıyor. Bir şey yapabileceğini sanıyor. Ultisini atsa da bana. Ultisini atsa da bana. Bada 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 bada. Hadi. Ne oldu? Kit oraya bekle. Kit çalıda değil miydi yandaki? Başka bir kit mi yoksa o? Değilmiş. Şu Chester gelsene. İyi. Yok, Griff çok sıkıntı olabilir de. Diye de bir I'll take my chances. Yani şansımı denerim bir patlatmak için şuraya. Kit Melody'yi öldürmüş. Melody olmaması çok iyi. Çünkü Melody beni çok gıcık ediyordu. Bekle. O kadar nasıl patlattı? Griff'in aksesuarı o kadar mı patlatıyordu? Ciddi misin ya? Oha abi. Yani. Ha, son Kit. Ben ve Griff kaldı. Kit bana zaten patlatamaz denese de. Dani dan dani dan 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 dani. Ama Griff patlatır. Griff patlatır. Canımı doldurmam gerek. Griff buraya bomba atsana. Hadi patlatayım. <gasps> Vallahi patlatabileceğimi hiç düşünmedim orada. Gerçekten. Son maç bu arada. Son maç olmuş. Vallahi nasıl patlattım ama ben orada ya Griff'i. Anlamadım da. Son maç ya. Son maç. Hadi yapalım şunu. Buzz var, sıkıntı. Ali var. Ali çok sıkıntı olacak gibi gözükmüyor ama. Yani de Spike biraz sıkıntı olabilir. Carl bana avantaj gibi zaten. Leon yani sinir bozucu olur en fazla. Çalımdan uzak durun. Spike sıkıntı olacak bence ya bayağı bir. Carl zaten basit. Duvara yakın değilse, atmazsa bana. Carl zaten basit olabilir. Gayet de. Spike pat pat pat. Kaç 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 kaç. Sini kuka ping ding ding ping ding ping ding sting sting ding.
At least I tried. Kaç kaç. Abi bu nasıl bir durum? Bu nasıl bir durum? Ciddi misin? Böyle bir durumda olmamam gerek. Carl'ı halledebilir miyim bilmiyorum ama muhtemelen cevabı hayır olacak. Lütfen git başımdan kalacağım. Ya kaybettim. Kaç kupa düştük? 2. Ya da son maç sayılabilir çünkü kazanırsak ya da yani kazanabiliriz belli bir dereceye kadar. Kupa kazanabiliriz yeterince bir derecemiz olursa yani. Hadi devam. O Ali miydi bir tane? O neydi? O kişi kim? O kişi kim? Umarım sıkıntı yapacak birisi değildir. Edgar varmış bu arada orada. Geldi bir tane. Edgar bana gelirsen var ya. Yakın menzilli savaşçıların aşırı bir dezavantajı oluyor ya. O çok sinir bozucu ya. Yakın menzilliysen bush'ları kontrol edemiyorsun. Şu Edgar'a zaten backstab atarım. İleride beklesin bir. Bir beklesin var ya. Bir de bazen bazı garip kişiler çıkıyor karşıma son maç çıkınca böyle son 2 veya ya 3 ki savaş çıkarınca. Böyle yani kendilerini böyle bir şey sanıyorlar yani. Böyle gaza git hit anlamında böyle gaza ateş ediyorlar sana ateş edip hep gaza ateş ediyorlar. Gaza git. Git hiçbir şey yapamayacaksın zaten diye. Ama gerçekte rahatça patlatabiliyorsun onları genellikle. Yani çok saçma bir şey. Bir de yani yenemeyeceksen ben genellikle gaza ulti basıyorum falan böyle kill almamaları için. Sinir olmaları için böyle milletin. Yani öyle bir şey de yapıyorum bazen.
Alabilir miyim bu maçı? Bu maçı alabilir miyim? Acaba kaç? Ulti ile neden öyle bir şey oldu? Diğer kişi nerede bu arada? Diğer kişi bir Miko. Miko'yu patlatırsam vallahi çok rahatım. Miko'yu patlatırsam çok rahat olurum. Dın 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 dın. Neko ne kaçıyor me neko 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 ne kaçıyor me. Ya çok çok az kalmıştı. <gasps> 1000 kupa yaptım. Yes, 1000 kupa yapıldı. Yani başarılı. Yes be. Yani bayağı iyi oldu. Şu kredileri almayacağım zaten. Almayayım. Tranka biriktirelim de. Yani şu anda sessiz kalacağım. Siz sadece yazdığım şeye bakın. Şaka şaka. Görüşürüz yani. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.
And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night. Angels live to fly at night. Everything's alright when our hearts and souls unite.
Har, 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 yar.
Your hearts are in.